İkizler ve yükselen ikizler hoş geldiniz. Evet, Ocak ayını konuşuyoruz ve Ocak ayında biraz finansal konular sizin için çok önemli. Özellikle başkalarının paralarını kullanan bir iş yapıyorsanız, ortaklı işler içerisindeyseniz, eğer ortaklı iş bile yapmıyorsanız dediğim gibi bir finansal anlamda e, bir para kullanımı veya başkalarının kaynaklarını kullanarak bazı işler yapıyorlar, yapıyorsanız burada kısmetler var, işler var. Daha disiplinli olacağınız, aldığınız para veya kaynakları nasıl daha iyi kullanacağınızı aslında yöneteceğiniz gayet güzel bir ay içerisinde. Burada fikirler gelecek. Belki de başkalarından alacağınız fikirleri değerlendiriyor olabilirsiniz. Ve kendinizi genelde dediğim gibi ortaklı işlere, başkalarının kaynaklarını daha iyi kullanarak kendi kaynaklarımı geliştirebilirim gibi düşüncelerin içerisinde bayağı bir var olacaksınız. Ay başında, yani Ocak ayının başında bunlarla ilgili bir tamamlanma var. Ve buradan gelen destekler var. Cebinize gelecek destekler var. Arkasından ayın ortasından sonra da burada bir başlangıç, karar noktası var. Özellikle bunlar ileriki zamanlardaki hani böyle bir yayın, eğitim konusu veya yurt dışı ile ilgili bir konuya sanki daha çok gidecekmişsiniz gibi duruyor. O yüzden fırsatları görün, buradaki tamamlanmaları, destekleri fark edin.